Hı. Okey. Be- Bedir ne yapıyorsun? Anlat bu arada. Şu anda video çekiyorum çünkü seni.
Ben teleskop yapıyorum bu. Adını bilmiyorum.
Çubuk.
Çubuk.
Hı hı. Bu arada Berzan da geldi.
Berzan.
Evimizin bahçesindeyiz.
Berzan. Ee, aha. Just.
Uh-oh, balon patladı.
What?
Ha? Sen de mi çubuk buldun Berzan? Sen ne yapıyorsun anneciğim? Çubuk bulmuş benim oğlum.
Araba.
Araba yapacakmış benim oğlum.
Kayı.
Kamyon mu yapacaksın?
Oh,
<laughs>
Yeah. Yeah.
Uh-oh. İyi misin Bedir?
Bunda diken var.
Diken mi var?
Ha? Gel.
Bakayım.
Bak.
Uh-oh, Bedir, Berzan yavaş.
Bak. I didn't know it can grow so fast. Ah, a carrot! Two carrots! Three carrots!
Üç tane havuç demen gerekiyor.
Üç tane havuç var.
Ne oldu anneciğim?
Ah.
Ah, ne oldu?
Anne, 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 look now.
Kıkık oldu. Efendim canım.
Anne, anne.
Bakıyorum. Wow.
I wish I had my red one. Where's my red one?
I don't know.
But I have to find it. I want it. How about I and
Hı? <laughs> Uh-oh. Beraber, abiyle beraber oynayın.
Ooh. Hey.
Bedir, basketçi mi olmaya karar verdin?
No. Inventor. You are going to break all of those branches on that tree. So do it.
No. No.
Yes, sir.
<laughs>
Hmm.
Whoa. Whoa.
Neden branchları kırmaya çalışıyorsun ki Bedir?
Çünkü zaten ağaç öldü.
Hayır.
Evet.
Sadece yapraklarını döküyor Bedir. Niye ölsün ki?
Ne öldü?
Bu arada... Okay.
Berzan no oraya değil.
Berzan buraya gel bakayım. Buraya gel koçum.
Oh. Oh.
Berzan, Berzan emziğini bana ver oğlum. Hadi emziğini çıkar. Aferin benim koçuma. Berzan, Berzan bir gül bakayım, bir gül.
Whoa, go. Whoa, go.
Whoa, go.
<laughs> Abi ne diyor anneciğim abi?
Abby, Abby. Whoa, go.
Neydi Bedir? Gulu gulu gugu. Neydi o Bedir? Şeyde Mario School Bus'taki.
Bak.
Hah.
Anne, anne.
Efendim, efendim.
Oraya bak şimdi.
Tamam bakıyorum. Wow.
Bak.
Bedir artık kapatayım çünkü çok olursa gönderemeyeceğim bunu.
Wow.
Hadi bay bay de millete.
Bir dakika. Bye bye.
Berzan sen de bay bay de.
Bye bye.
Bay bay de.
Bye bye.
Huh?
Tamam hadi bay bay.
Anne look.